Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere kaşe kabanda beden küçültme ve aynı zamanda omuz kaldırma tadilatı nasıl yapılır? Bununla alakalı bilgiler vermeye çalışacağım. Görmüş olduğunuz gibi kabanımızın yanlarında iğneler mevcut. Her iki yanlarına da ölçülerimiz var. Aynı zamanda bakın kabanımızda omuz düşüklüğü var. Beden büyük olduğu için omzunu da yukarıya kaldıracağız. İğnemizin olduğu noktaya kadar. Diğer bir işlemimiz ise kol kısaltma tadilatı. Bakın burada yine ölçümüz mevcut. Kol ağzından kol boyunu kısaltma işlemi yapacağız. Bununla alakalı size bilgiler vermeye çalışacağım. Biz şimdi tadilatımıza başlıyoruz. Önce koldaki iğne ölçümüzü ölçüp kontrol edip kol ağzına işaret alacağız. Bakın buraya işaretimizi alıyoruz. Şimdi iğnemizi çıkardık. Şimdi ise beden daraltmak için yapacağımız işlem astar ve bedeni bağımsız hale getireceğiz. O koltuk altındaki yan dikişin olduğu noktada. Orada daraltma işlemi olacağı için astarını açmamız gerekiyor. Bakın şimdi ise diğer taraftaki yan dikişin astarını söküyoruz. Şimdi yaptığımız işlem ise omuzdaki kol ve bedeni ayırıyoruz. Çünkü omuzda küçültme işlemi yapacağız. O yüzden kolumuzu yukarıya taşımamız gerekiyor. Bu şekilde kolumuzu da omuzundan ayırmış olduk. Sadece tepe kısmında küçültme işlemi yapacağız. Şimdi ise diğer tarafta da aynı işlem olacak. Yine kol ve bedeni omuz kısmından ayırıyoruz.
Kolu komple çıkarmayacağız. Sadece yanak kısmı dediğimiz ön ve arka omuz kısmından başlayarak tepe kısmını ayırıyoruz ki sadece omuzundaki o fazlalığı alacağız ve yukarıya kolu taşımış olacağız. Bu şekilde sökmüş olduk. Şimdi her iki omuzumun da ölçülerini kontrol edeceğiz ve eşit şekilde omuz kısmını küçülteceğiz. Bakın iğne ölçümüzün olduğu noktaya işaretimizi aldık. Yaklaşık 2 santim omuzunu yukarıya kaldıracağız. Şimdi diğer omuzumuza da işaret alıyoruz. Her iki omuzun da eşit olması lazım. Yoksa diğer türlü omuzlarda farklılık olur. Aynı zamanda kol boylarında da sıkıntı yaşanabilir. Biz şimdi yandaki iğnelerimizi ölçülerini kontrol ederek iğnelerimizi çıkaracağız. Her iki yandaki. Şimdi yapacağımız işlem kol boyunu kısaltmak için aldığımız ölçüye göre kol ağzından işaretimizi alacağız her iki kola da. Aldığımız ölçülerin olduğu noktayı çiziyoruz. Kolumuzun bitiş noktası olacak. Şimdi ise iç kısma katlama payını vererek oradan kolumuzu kesiyoruz uç kısmından. Tabi astarını da bu şekilde kesmiş oluyoruz. Yani işi basitleştirerek astarı sökmeye uğraşmıyoruz aynı zamanda. Bu şekilde her iki kolumuzun da bedeni çizmiş olduk. Şimdi ise bedende uyguladığımız işlemin aynısını kol astarına da yapıyoruz. Aynı ölçülerde astarları da kısaltıyoruz. Bu şekilde astarlarımızı da kısaltmış olduk. Şimdi biz makinemize geçtik ve kabanımızı tersine çeviriyoruz. Ve yan dikişlerden alınan ölçü oranında daraltma işlemi yapıyoruz. Kol kısmına kadar aynı ölçüde aldığımız ölçü oranında daraltıyoruz.
Bakın koltuk altında sıfırlamış olduk. Şimdi ise daraltmış olduğumuz dikişin daha önceki orijinal dikişini sökerek oradaki dikişi açıyoruz bu şekilde. Bakın sökmüş olduk. Şimdi de diğer tarafını daraltıyoruz. Her iki yandan da alınan ölçü oranında daraltma işlemi yapıyoruz. Bakın bu dikişimizi de söktük. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi biz ütüye geçeceğiz ve o sökmüş olduğumuz dikişlerin aralığını açacağız. Yoksa diğer türlü içte kalan paylar iz yapabilir, çirkin olur. O yüzden ütüde dikişlerini açmamız gerekiyor. Her iki dikişimizi de aynı şekilde açıyoruz. Ütülemiş oluyoruz. Evet, bu şekilde dikişlerimizi açtık ve ütü dikişlerimizi tamamladık.